İki yüksek mahkememizin bir görüş farkı var burada. Şimdi bu görüş farkından yola çıkarak e, bunu farklı noktalara çekmenin hiçbir anlamı yok.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Yargıtay'ın Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararına uymamasıyla beraber A Y M üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunmasıyla patlak veren yargı krizine ilişkin konuştu.
Burada konuyu oraya buraya çekmenin hiç anlamı yok. Burada iki yüksek mahkememiz arasındaki görüş farkını ortadan kaldırmaya yönelik özellikle eğer yasada belirsizlik varsa, Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuruyla ilgili e, kanunda çalışma usulleriyle ilgili, Anayasa Mahkememizin kuruluş kanunuyla ilgili tüm bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisinde olan hususlar.
Tunç, çözüm yerinin meclis olduğunu belirterek yeni anayasa çağrısında bulundu.
Anayasamız seksen iki Anayasası, darbe sonrasında yazılan bir anayasa ve Anayasa Mahkememizde hem altmış bir Anayasasında hem seksen iki Anayasasında yerini koruyan bir Anayasa Mahkememiz var. Tabii Anayasa Mahkememizin de, Anayasa Mahkemesi Başkanımızın da yakındığı, sürekli yakındığı bir durum söz konusuydu. Neydi bu? Anayasa Mahkemesi'nin önüne gelen yüz otuz bin dosya var. Tabii bu yüz otuz bin dosyaya bakacak olan e, Anayasa Mahkemesi üyesi sayısı kaç? on beş. on beş Anayasa Mahkemesi üyesinin yüz otuz bin dosyayı e, zamanında ve sağlıklı bir şekilde sonuçlandırabilmesi mümkün mü? Bunu milletimizin takdirine bırakıyorum. Dolayısıyla burada bir reform ihtiyacımız yok mu? Buna biz gözümüzü kapayabilir miyiz?
Bakan Tunç ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in bu bir darbe girişimidir açıklamalarına da cevap vererek siyasi zemine çekilmemeli dedi.
Özgür Bey tabii bu heyecanla özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik e, yakışıksız ifadeleri var. Bunlar e, sorumsuzca yapılan ifadeler. Burada Cumhurbaşkanımızın sanki bir darbe yaptığı şeklindeki yorumuna kesinlikle katılmıyoruz. Burada herhangi bir darbe falan söz konusu değil. Bu millet darbenin ne olduğunu çok iyi biliyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Konuyu farklı yönlere çekmemek gerekir. Buranın üzerinden bir siyasi zemine, bir siyasi tartışmaya değil, biz burada sorumlu davranmamız lazım.